Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi salyangoz kremi markaları ve tavsiyeleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Salyangoz kremi eşsiz formülüyle adeta cildinizi baştan yaratıyor. Cilt bariyerini destekleyen ve nemi cildinize hapseden salyangoz kremleri cildinizin kolajen üretmesini sağlıyor. Bu sayede etkili yaşlanma karşıtı kremlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Sivilce tedavisi için ve yaraların iyileşmesi için de sıkça tercih edilen salyangoz özü anti-aging etkisi ve cilt tonunu eşitleme özelliğiyle eşsiz bir içeriktir. Salyangoz kremleri birbirinden eşsiz bileşenleri bir araya getirerek cildinize gençlik ve güzellik katıyor. Cilt bakımında devrim yaratan bu kremler pürüzsüz cilt için en ideal seçeneklerdir. Elbette bu etkilere ulaşmak için kaliteli markaların besleyici ürünlerini tercih etmelisiniz. Piyasadaki en etkili yaşlanma karşıtı salyangoz kremlerine ulaşmanız için araştırma yaptık. Cildinize güzellik katan ve herkesin beğenisini toplayan en iyi salyangoz kremlerine videomuzdan ulaşabilirsiniz. Yaşlanma karşıtı etkisiyle cildinizi nemlendiren ve cilt bakımında devrim yaratan en iyi salyangoz kremlerini sizler için bu videoda sıraladık. Salyangoz kremleri jel ve krem formlarıyla karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda birbirinden farklı kullanım bölgeleri olduğunu görebilirsiniz. Eğer göz çevresi için yoğun etki arıyorsanız göz çevresi kremlerini tercih edebilirsiniz. Elbette yüz ve vücut için de birçok kaliteli ürün mevcuttur. En kaliteli markaların besleyici içeriklerle donatılan gençleştirici kremlerine ulaşmanız için sizlere en iyi salyangoz kremlerini sıraladık. Şunu unutmayınız ki hazırladığımız video tamamen bizim tercihimize göre oluşturulmuş bir listedir. İşte sizler için en iyi salyangoz kremi tavsiyeleri. birinci. Tony Moly yirmi dört ayar altın salyangoz kremi. Cilt tipi tüm cilt tipleri. Bölge yüz. Tip kavanoz. Form krem. Miktar elli mililitre. Etki sıkılaştırma, onarım, gençleştirme, nemlendirme. Önemli içerikler üç ginseng bileşimi yirmi dört ayar altın siyah salyangoz. Tony Moly yirmi dört ayar altın yüz kremi sıkılaştırma etkisiyle ön plana çıkan en iyi salyangoz kremlerinden biridir. Eğer yaşlanma karşıtı yüz kremi atıyorsanız tercih edebileceğiniz en kaliteli kremlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. İçerisinde yer alan siyah salyangoz ve üçlü ginseng suyu sayesinde cildinizde premium esneklik yaratan bir kremdir.
Yoğun nemlendirici kremlerden biri olan Tony Moly yirmi dört ayar altın salyangoz kremi yirmi dört ayar altın sayesinde pürüzlü cilt dokusuna bakım yapıyor. üç adet ginseng bileşimi ise cildin beslenmesini sağlıyor. Cildinizi yapılandıran ve onaran salyangoz kreminin en etkili gençleştirici kremlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Kırışıklık karşıtı ve sıkılaştırma etkili krem arayanlar için Tony Moly salyangoz kremi yüksek kalitesiyle sizlere ilk tavsiyemizdir. İkinci Mizon salyangoz kremi. Cilt tipi tüm cilt tipleri. Bölge yüz boyun. Tip kavanoz. Form krem. Miktar yetmiş beş mililitre. Etki cilt tonunu dengeleme, cilt lekelerini düzeltme, yaşlanma karşıtı gençleştirme, gözenek sıkılaştırma, sivilce tedavisi, nemlendirme. Önemli içerikler: salyangoz peptit, beta glukan, hyaluronik asit, siyah huşu, yeşil çay özü, semizotu, doğal yağlar. Mizon salyangoz kremi tercih edebileceğiniz en kaliteli yaşlanma karşıtı kremlerden biridir. Eşsiz bileşime sahip olan salyangoz kreminin dünyada en çok satan salyangoz kremleri arasında yer aldığını görüyoruz. Kremin en büyük özelliği ise eşsiz bileşenlere sahip olmasıdır. Öncelikle cildin onarılmasını sağlayarak sivilce tedavisi uyguluyor ve yaşlanma belirtilerini ortadan kaldırmaya yardımcı oluyor. Birçok cilt problemine çözüm olan Mizon salyangoz kremi cildi besleyerek yenilenmesini sağlıyor. Salyangozun ürettiği antimikrobiyal enzimler sayesinde cilt lekeleri, nemsizlik, sarkma ve akne izleriyle mücadele eden bir kremdir. Düzenli kullananların yaşlanma belirtilerini ortadan kaldırması da mümkün. Mizon salyangoz kremi içeriğindeki salyangoz özüyle uyum sağlayan peptit beta glukan ve yeşil çay özü sayesinde cildinizi iyileştirerek gözeneklerinizi sıkılaştırıyor. Hyaluronik asit, siyah huşu özü ve dimetikon ise cildi nemlendiren eşsiz bileşenlerdir. Semizotu içeriğiyle birleştirilen doğal yağlar ile kuruluktan oluşan doğal çizgileri tedavi ediyor. Ton eşitsizliği, cilt lekeleri, donukluk, kuruluk ve yaşlanma karşıtı sağlayan mucizevi etkileriyle Mizon salyangoz kremi yenilenmenizi ve gençleşmenizi sağlayacak en iyi salyangoz kremlerinden biridir. Üçüncü Crocs Advanced Salyangoz Kremi. Cilt tipi hassas cilt tipleri. Bölge göz. Tip şişe. Form krem. Miktar yirmi beş mililitre. Etki yaşlanma karşıtı aydınlatma, koyu göz halkalarını onarma, nemlendirme. Önemli içerikler: salyangoz müsini, peptit, niacinamide. Crocs Advanced salyangoz ve peptit göz kremi gözle görülür değişime ulaşmanız için en etkili salyangoz kremlerinden biridir. Göz çevresindeki koyu halkalarla mücadele eden salyangoz kremi bu mücadele sayesinde aydınlık bir görünüme ulaşmanızı sağlıyor.
İçerisinde yer alan yüzde yetmiş iki oranındaki salyangoz özü ve beş farklı peptit ve niacinamide sayesinde en etkili göz çevresi kremlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Crocs kremi içerisinde yer alan salyangoz özü sayesinde cildinizi nemlendirirken canlanmasına ve onarılmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda içerisinde yer alan peptitler sayesinde cildinizi besleyerek nemlendirmenizi sağlıyor. Hipoalerjenik yapıya sahip olan krem salyangoz müsini içerdiği için hayvanlara zarar vermeden üretilir. Aynı zamanda hayvanlar üzerinde test yapmayan bir markadır. Etkili bileşimleri sayesinde aydınlık bir görünüme ulaşmanızı sağlayan Crocs salyangoz kremi aydınlık göz çevresine ulaşmak isteyenler için en iyi önerilerimizden biridir. Dördüncü Missha salyangoz kremi. Cilt tipi kuru cilt tipleri. Bölge topuk dirsek diz kapağı yüz. Tip kavanoz. Form jel. Miktar elli iki mililitre. Etki yaşlanma karşıtı nemlendirme aydınlatma. Önemli içerikler salyangoz müsini hemix pomata özü. Missha salyangoz kremi ince çizgi ve kırışıklıklarla mücadele edenler için en etkili kremlerden biridir. Özellikle kuru hassas ve akneye eğilimleri cilt yapısına sahipseniz yoğun nemlendirme etkisiyle Missha sizlere önerimizdir. Tüm cilt tiplerine uygun olarak üretilen Missha salyangoz kremi jel tipi krem formu sayesinde kolaylıkla emilir. İçerisindeki salyangoz müsini oranı ise yüzde yetmiş oranındadır. Pürüzsüz parlak ve sıkılaşmış bir cilt görünümüne ulaşmanızı sağlayan salyangoz kremi baobab ağacı ve derin okyanus suyu bileşenleri sayesinde kuruluk ve nem kaybı problemlerinin önüne geçiyor. Anında emilim gösteren yapısıyla aydınlanmış ve sağlıklı bir cilt yapısına ulaşabilirsiniz. Cildiniz için eşsiz bileşenleri bir araya getiren Missha salyangoz kremi yaşlanma karşıtı krem ve aydınlatma etkisi arayanlar için en kaliteli salyangoz kremlerinden biridir. beşinci Trisha salyangoz jel krem. Cilt tipi tüm cilt tipleri. Bölge vücut. Tip kavanoz. Form jel. Miktar üç yüz mililitre. Etki yatıştırma nemlendirme. Önemli içerikler yüzde doksan altı salyangoz mukusu. Trisha doğal bileşenlerle etkili formül yaratan markalardan biridir. Trisha salyangoz kremi ise jel formuyla hızlı emilim sağlayan etkili bir salyangoz kremidir. Aynı zamanda üç yüz mililitre büyük miktarıyla uzun süre kullanabileceğiniz bir jel olduğunu söyleyebiliriz. İçerisindeki yüzde doksan altı oranındaki salyangoz mukusu sayesinde cildinizi nemlendirerek yaşlanma karşıtı etki almanızı sağlar. Trisha salyangoz kremimin en belirgin özelliği ise yatıştırma etkisi göstermesidir.
Kavanoz tipe sahip olan yoğun kıvamlı jeli düzenli olarak kullanabilir ve yatıştırıcı etki alabilirsiniz. Nemlendirme etkisiyle cildinizdeki nemi cildinizde saklı tutan salyangoz jeli sakinleştirici ve yatıştırıcı etkisiyle sizlere tavsiyemizdir. Tamamen organik üretim olan Trisha salyangoz jelinin hipoalerjenik özellikleri sayesinde her cilde uyum sağlayan etkili salyangoz kremlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. altıncı. Frau salyangoz kremi. Cilt tipi tüm cilt tipleri. Bölge yüz vücut. Tip kavanoz. Form krem. Miktar elli mililitre. Etki onarım, çatlak giderme, gözenek sıkılaştırma, leke giderici, akne ve sivilce tedavisi, yaşlanma karşıtı. Önemli içerikler: salyangoz mukusu, gül yağı, alintin. Frau salyangoz kremi içerisinde yer alan triptofin ve kolajen sayesinde cilt dokusundaki hasarları onararak kemik rahatsızlıklarına destek oluyor. Salyangoz mukusu içeriği sayesinde ise cilt kırışıklıklarının engellenmesi ve yaraların iyileşmesi için etkili bir krem olduğunu söyleyebiliriz. Cildinizin yenilenmesini sağlayarak gözeneklerinizi sıkılaştıran krem leke ve sivilce tedavisi için de etkilidir. Gözeneklerinizi sıkılaştırarak pürüzsüz bir cilde ulaşmanızı sağlar. Frau salyangoz kremi içerisinde soğuk sıkım yöntemiyle elde edilen yüzde yüz doğal gül yağı ve alintin içeriyor. Bu sayede cildinizi bakterilere karşı koruyarak sivilce, akne, çatlak ve güneş lekelerinin giderilmesini sağlıyor. Özellikle hamilelik dönemi ve ani kilo değişimleriyle oluşan çatlakların giderilmesi için etkili kremlerden biridir. Cildinizi onararak yaşlanma karşıtı etki almanızı sağlayan Frau salyangoz kremi en etkili salyangoz kremi formülüyle karşımıza çıkıyor. yedinci. Tenzero salyangoz kremi. Cilt tipi tüm cilt tipleri. Bölge göz. Tip tüp. Form krem. Miktar kırk mililitre. Etki yaşlanma karşıtı nemlendirici, sivilce tedavisi, canlandırma. Önemli içerikler: salyangoz müsini, gliserin. Tenzero salyangoz göz kremi göz çevresindeki kırışıklıklarını engellemek için etkili salyangoz kremi tavsiyelerimizden biridir. Şişkinliklerle savaşan krem aydınlatma etkisiyle karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda canlandırıcı göz kremi seçeneklerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Vücudunuzun kendini yenileme sürecini harekete geçiren göz çevresi salyangoz kremi zenginleştirilen salyangoz bileşimi sayesinde yaşlanma karşıtı etki almanızı sağlıyor.
Tenzero salyangoz kremini kullanırken hızla emildiğini görebilirsiniz. Hafif dokusu sayesinde yapışkan his bırakmayan bir kremdir. Aynı zamanda hayvanlar üzerinde test edilmeden üretilen bir salyangoz kremidir. Sivilce izlerini yok eden formülü ölü hücreleri canlandırma ve pürüzsüz bir cilde ulaşma vaadiyle karşımıza çıkan Tenzero salyangoz göz kremi en kaliteli salyangoz kremlerinden biridir. sekizinci. Jenetrul salyangoz kremi. Cilt tipi tüm cilt tipleri. Bölge yüz göz vücut. Tip kavanoz. Form krem. Miktar kırk mililitre. Etki yaşlanma karşıtı onarıcı hücre yenileme nemlendirme cilt tonu eşitleme. Önemli içerikler salyangoz kolajen. J Netrul salyangoz kremi salyangoz ve kolajen içerikleri sayesinde etkili yaşlanma karşıtı krem tavsiyelerimizden biridir. Nemlendirici, besleyici ve onarıcı içerikleriyle karşımıza çıkan salyangoz kremi cildinizin yenilenmesini sağlıyor. Aynı zamanda kırışıklık karşıtı etkisiyle yaşlanmanın önüne geçerken cilt tonunu eşitleyen bir kremdir. Salyangozların salgıladığı sıvıdan elde edilen salyangoz kremi ölü hücrelerin daha hızlı atılmasını sağlar. Ani kilo değişimi yaşayanların ve hamilelerin problemlerinden biri olan çatlak tedavisi için de kullanılabilir. Sivilce oluşumunu engelleyen krem cildinizin kendini yenilemesini sağlıyor. Bu sayede pürüzsüz bir cilde sahip olmak isteyenler ince kırışıklıkların yok olmasını sağlayan J Netrul salyangoz kremini tercih edebilir. dokuzuncu Brenik göz çevresi salyangoz kremi. Cilt tipi tüm cilt tipleri. Bölge göz. Tip tüp. Form krem. Miktar kırk mililitre. Etki yaşlanma karşıtı nemlendirici parlaklık koyu göz halkalarını onarma şişlik giderme. Önemli içerikler salyangoz müsini hyaluronik asit vitamin A C E. Brenik göz çevresi salyangoz kremi göz altındaki koyu halkaları azaltırken kırışıklıkların oluşumunu engelliyor. Aynı zamanda şişliklerin giderilmesini sağlayan etkili kremin yoğun nemlendirme özelliğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Cildin elastikiyetini tekrar kazanmasına destek olarak yaşlanma karşıtı etki almanızı sağlayan bir kremdir. Parlak ve aydınlık görünüme sahip olmanızı sağlayan Brenik yaşlanma karşıtı göz kremi güneşin zararlı etkilerinden de korunmanızı sağlıyor. Kırışıklıkları derinlemesine azaltan Brenik göz çevresi salyangoz kremi yüzde yüz natural ve yüzde yüz Kore güvencesiyle karşımıza çıkıyor. Menşei Kore olan markanın etkili nemlendirme ve gençleştirme etkilerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Salyangoz musini ile birlikte hyaluronik asit A C ve E vitaminlerinin eşsiz bileşimiyle besleyici etkiye sahip olan bir kremdir.
Yaşlanma karşıtı göz kremi ve besleyici içeriklere sahip etkili bir salyangoz kremi arıyorsanız Breni göz çevresi salyangoz kremi en ideal seçeneklerden biridir. onuncu Paxmoli Salyangoz Jeli. Cilt tipi tüm cilt tipleri. Bölge yüz vücut. Tip kavanoz. Form jel. Miktar üç yüz mililitre. Etki yaşlanma karşıtı nemlendirme, leke karşıtı onarım. Önemli içerikler: salyangoz, aloe vera, lavanta, sarı papatya, yeşil çay, ayva. Paxmoli salyangoz jeli eşsiz formülü ve jel formu sayesinde memnun kalınan salyangoz kremlerinden biridir. Cildinizi nemlendiren ve dinlenmesini sağlayan kremin yüzde yüz salyangoz içeriğine sahip olduğunu görüyoruz. Özellikle kuru ciltler için ideal seçeneklerden biri olan salyangoz jeli kırışıklıkları ve leke oluşumunu engelliyor. Salyangoz jelini cildinizi kuru hissettiğiniz her an kullanabilir ve mucizevi etkilerinden faydalanabilirsiniz. Paxmoli salyangoz jelini maske yapmadan önce kullanarak maskenin etkisini artırabilirsiniz. Aynı zamanda fondöten ve makyaj bazıyla karıştırarak makyajın kalıcılığını artırmak mümkündür. Canlılığını kaybeden tırnaklar için ise tırnak bakım jeli görevini üstlenir. Tıraş yaptıktan sonra cildinizin yatışması için tercih edebileceğiniz bir tıraş losyonu görevi de görüyor. Cildinizi yatıştıran ve nemlendiren Paxmoli salyangoz jeli eşsiz bileşenleri sayesinde birçok görevi üstlenen formülle karşımıza çıkıyor. Paxmoli salyangoz jeli içerisinde yer alan aloe vera, lavanta, sarı papatya, yeşil çay, ayva bileşenleri sayesinde cildinizi besleyen ve derinlemesine onaran bir jeldir. Cildinize sunduğu vitamin ve besleyici içerikler sayesinde nemlendiren Paxmoli salyangoz jeli tercih edebileceğiniz en iyi salyangoz jeli seçeneklerinden biridir.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.